Herkese merhabalar. Ee, bu videoda ölçme değerlendirme dört testini çözeceğiz. üç yüz altı ve üç yüz yedinci sayfalardaki. Şimdi ilk örnekte verilen şekilde A B C'de bir kareymiş. Boyalı A F'de dikdörtgeni çıkarılıyor. Geriye kalan parça G F H B karesiyle birbirine eş olan yukarıdaki iki tane kareymiş. Buna göre taralı bölge A F D'nin içerideki G F B H'ye oranını istemiş bizden. Şimdi bunlar eş kareler. O zaman ben bunlara x birim, x birim dersem şöyle. Demek ki bir büyük karenin bir kenarı iki x'tir. Peki en büyük kare, kare olduğu için en büyük şekil üç x, o zaman burası da x'tir. Şimdi hemen yazalım. A F E D'nin alanı üç x çarpı bir x'tir. G F B H'nin alanı iki x'in karesidir. Yani üç x kare bölü dört x kare. Cevabımız üç bölü dört çıkacaktır. İkinci örneğimiz yine klasik bir kare sorusu. Hemen E F'yi şöyle devam ettirelim. Dikkat ederseniz burası üç birim, burası on iki birim oldu. Benden E F uzunluğunu istiyor. Şuraya x diyelim. Önce şu uzunluğu h desem Öklit bağıntısını uygulayabilirim. H'ın karesi üç kere on ikidir. H kare otuz altı, demek ki h eşittir altı oldu. Peki h altı ise karenin bir kenarı da on beş birim olduğu için x artı altının on beş olması lazım. Böylelikle x eşittir dokuz çıkar. Şimdi üçüncü sorumuz klasik bir benzerlik sorusu. Hemen şöyle yapalım. Bu açı doksan derece. Ben buraya alfa, bu açıya teta, o halde bu açı alfa, bu açı teta olacaktır diyebilirim. Çünkü alfa artı teta doksan dereceydi. Şimdi küçük üçgene bakarsanız alfayı dört, teta'yı altı görüyor. Alfayı dört görmüş, teta'yı altı görmüş. Yani alfayı görene ikinin katı dersem teta'yı gören üçün katıdır. O zaman alfayı görene iki K'lık bir uzunluk dersem teta'yı gören üç K olacaktır. Şimdi benden E C uzunluğunu istiyor. Peki ben bu kare olduğunu biliyorum bunun. üç K demek ki iki K artı altı demektir. Böylelikle K'yı altı buldum. K altı ise o zaman bir kenarımız on sekiz çıkar. Demek ki D E dört ise E C'ye de bu durumda on dört kalacaktır. Gelelim dördüncü örneğimize. Bu yine bir kareymiş. Hemen buraya ben kare olduğu için bütün kenarlar birbirine eşittir diyebilirim. Şöyle sekizleri yapıştırayım. Dikkat edin, altı, sekiz, on üçgeni karşımıza çıktı.
Benden E F istiyor. Buraya x dersem demek ki buraya on eksi x kalacaktır. Dikkat ederseniz burada bir kum saati özelliğini kullanacağız. altı bölü sekiz x bölü on eksi x'tir. İçler dışlar yaptım. altmış eksi altı x eşittir sekiz x. altmış eşittir on dört x. X eşittir böylelikle otuz bölü yedi çıkacaktır. Şimdi beşinci örneğimizde yine bir kare. Benden taralı bölgelerin toplamını istemiş. Şimdi bir kenar on ise eğer o zaman bunlar beş beş bölünecektir. Yine bir kenar sekiz daha B C'de. O zaman buraya da beş kaldı. Yani şu ortadaki beyaz bölgenin alanı bu durumda kare olduğu için yirmi beştir. Peki bu A bölgesi ve B bölgelerini bulacağım. A artı yirmi beş demek sekizin karesi demektir. Yani altmış dört demektir. Yani A'yı otuz dokuz bulacağız. B artı yirmi beş de onun karesi demek. Yani buradan B bölgesi de yetmiş beş çıkacaktır. A artı B bölgesi benim için taralı bölgedir. yüz on dört birim kare çıkacaktır. Altıncı soruda bir eşkenar dörtgenle karıştırılmış bir soru var arkadaşlar. Şimdi eşkenar dörtgen olduğu için örneğin şu A K uzunluğunu A birim dersem K de A'dır. O zaman üç kenarda üç kenarda iki A iki A olacaktır bu durumda. Geriye kalan üç kenar. Peki şu üçgen tanıdık bir üçgen. Dikkat edin. Bu açının otuz derece olduğunu görmeye çalışın. otuzu gören hipotenüsün yarısı, altmışı gören bunun kök üç katıydı. Böylelikle A'nın altı olduğunu gördük. Benden karenin alanına geçmemi istiyor. Şimdi biz şöyle yapalım. Ee, şu köşegenleri bir çekmeye çalışalım. Şu köşegeni çekersem biliyorum ki altmışı otuz otuz ayıracaktır. Ve ben A'nın altı olduğunu biliyorsam eşkenar dörtgenin bir kenarının on iki olduğunu biliyorum. Dikkat edin. Karşımıza şöyle bir e, otuz otuz yüz yirmi üçgeni çıktı. Yani şu kenarlar on iki on iki ise biliyorum ki burası bunun kök üç katıydı. on iki kök üçtür. Yani karede o zaman bir köşegenin on iki kök üç olduğunu gördük. Alanını istiyor. E buraya A desem A desem A kök ikinin değeri on iki kök üç. Şimdi A'yı bulmakla uğraşmayalım. Benden A kare istiyor çünkü. Ya da buradaki A'larla karışmasın. Buna B diyelim. B kök ikinin değeri on iki kök üç. Karesini alıyorum her iki tarafın. iki B kare eşittir yüz kırk dört çarpı üç olur. ikiye böldüm. B kare yetmiş iki çarpı üçtür. Yani iki yüz on altı birim kare çıkacaktır.
Geldik yedinci örneğimize. yedinci örnekte bir deltoid verilmiş. B C ile C D'nin eşit olduğu verilmiş. O halde tabi doğal olarak şu iki parça da birbirine eşit olacaktır. Deltoid olduğu için. Ben deltoidde yani şurada doksan derece ise bir öklit uygulayabilirim o zaman. H kare üç kere on ikidir. otuz altı. Bu böylelikle H'ı altı bulduk. Yani burası altı çıktı. Peki ne olmuş? B D üzerine katlanmış. E katlanmışsa arkadaşlar burası da üçtür. Tamamı on ikiydi. Buraya dokuz kaldı. Peki bir dörtgende alan neydi? Köşegenlerin çarpımının yarısıydı. Bu bir konkav dörtgendir taralı bölge. Köşegenim dokuz. Diğer köşegenim on iki. Bu ikisinin çarpımının yarısı bana alanı verecektir. Geldik sekizinci örneğimize. Şimdi yukarıda şekilde A B C'de bir kareymiş. A K L'nin bir dikdörtgendir. Şimdi ben bu soruyu çözerken arkadaşlar şöyle bir yorum yapacağım. Ee, bir paralel kenarda ya da bu dikdörtgen de olabilir, fark etmez. Dikdörtgen de gösterelim biz. İki köşenin, ardışık iki köşenin diğer üçüncü kenar üzerinde birleştirilmesiyle oluşan şu üçgen bütün alanın yarısıdır. Bunu bilelim. Şimdi ben buradan hareketle şu yorum yapmak istiyorum. Diyarbakır Kastamonu'yu çekersem ve bu alan A K D'ye A bölgesi dersem. Şimdi bakın bu durumda alan A B C'de bakın bu özelliğin aynısı. iki A kadarlık bir alan olmalıdır. Şimdi yine alan A K L N'ye bakalım. Şimdi yine ard arda iki köşeyi bir D'de birleştirmişler. Bakın bu alan bu dikdörtgenin yarısı kadardır. O zaman bu da iki A'dır. Bu ikisinin eşit olduğunu söyleyebiliriz böylelikle. Cevabımız bir çıkacaktır. Geldik dokuzuncu örneğimize. Şimdi bu bir kareymiş. Hemen bir kare çizelim. Şimdi A B C'de bir kare. Şimdi diyor ki A E D üçgeninin alanı D E C üçgeninin alanının iki katı olacak şekilde A C köşegeni üzerinde. Köşegeni çizdim. Bir E noktası alın. Şimdi ne dedik? A E D üçgeninin alanı şurası E olsun.
D E C'nin iki katı. O zaman buraya S desek burası iki S kadarlık bir alanmış. Buna göre E noktasının B köşesine en kısa uzaklığını istiyor bizden. Evet. Yani benden şu X uzunluğunu istiyor. Peki böylelikle şöyle yapabiliriz biz. Bir kenar altı ise eğer öncelikle S iki S vermesinin tek bir mantığı var. E C'ye bir K gelirse A E'ye iki K gelecektir. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi bire iki ise eğer ben şöyle bir şey yapacağım. Buradan bir dikme indireceğim. O da bire iki ayırmalıdır altıyı. Yani burayı ikiye dört diye ayırmam lazım. Peki A C bir köşegense biliyorum ki köşegen açıortaydır. kırk beş kırk beştir. O zaman bu da kırk beş demektir ki indirdiğim o dikme dörtmüş. Artık Pisagor teoreminden x kare eşittir ikinin karesi artı dördün karesi. Böylelikle x eşittir iki kök beş çıkacaktır. Şimdi onuncu sorumuz böyle benzerlik kokan bir soru arkadaşlar. Şimdi bir kere bu on beş yirmi yirmi beş üçgenidir. Bakın üç dört beş üçgeninin dört katı, işte beş katı. Şu açılarımızı yazalım. Şöyle yapalım. Bu açıya alfa diyeyim. Bu açıya teta diyeyim. Alfa, teta, alfa, teta. Bütün hepsini yazdım. Şimdi dikkat edin, doksanı gören kenarlar eşit olduğu için bu iki üçgen eşittir. Hatta ben buradan bir dikme indirirsem bu da alfa olur ki o zaman üç üçgen de eş olacaktır. Yani bütün kenarlar yirmi olduğu için, yani doksanı görenler yirmi olduğu için ve iç açılar da eşit olduğu için bunlar eş oldu. Peki ben bu h yüksekliğini bulabilir miyim? on beş, yirmi, yirmi beş üçgeniydi. Öklit'ten yirmi beş çarpı h on beş çarpı yirmidir. Böylelikle h'ın on iki olduğunu göreceğiz. Şimdi h on iki ise hemen farklı bir kalemle gösterelim. Şu minik üçgen dokuz, on iki, on beş üçgenidir. Öbürü de on iki, on altı, yirmi üçgenidir. Bakın ben üç üçgenin de, bakın mavili noktaladım, üç üçgenin de eş olduğunu söylemiştim. Teta'yı gören on ikidir o zaman. Demek ki eğer diğer kenar on altı ise buraya dört kalacak. Yine aynı şekilde teta'yı gören on ikidir. Buraya on altı kaldı. O zaman şu minik yüksekliğe dört kaldı. Bu yamuğun artık alanını bulabilirim. Üst taban on üç. Alt taban on altı bölü iki çarpı yüksekliğim dört. Yani cevabımız yirmi dokuz çarpı ikiden elli sekiz birim kare çıkacaktır.
Geldik testin son sorusuna arkadaşlar. Ee, şimdi E B F'nin alanının iki katıymış arkadaşlar D F. bire iki oranı varmış. Bakın bu iki üçgenin tabanları da ortak olduğu için demek ki e, buradan çıkaracağım sonuç yükseklikleri oranı aslında e, bir bölü iki olacaktır. Hemen e, şu köşegeni çekiyorum. Kare olduğu için bu da ikizkenar üçgen olduğu için arkadaşlar kırk beş kırk beş. Peki burası da kırk beş olacağından bu açının doksan olduğunu söylerim. Yani bu h yüksekliği ise bu iki h yüksekliği olacaktır. Peki B F üçgeninde muhteşem üçlü çıkıyor. Bu da h oldu. Benden C F bölü F B istiyor. Bu durumda bu uzunluk h kök ikidir. Peki büyük üçgende bakın karede köşegen üç h. O zaman bir kenar bunun kök, kök ikide bir idi. üç h bölü kök ikidir. Peki C F'yi bulmak için üç h bölü kök ikiden h kök ikiyi çıkaracağım. Yani h bölü kök iki kaldı. Şimdi C F bölü F B istiyor. H bölü kök iki bölü h kök iki. Birinci aynen yazarım. İkinciyi ters çevirip çarparım. Buradan cevabımız bir bölü iki çıkacaktır.